Babamın bir sözü var. Babam hep der ki taşıt olarak eşeği bile binsen hayvan gibi kullanmayacaksın. Normal işini göreceksin, o kadar. İşinden fazlası zarar. Doğrudur. Şimdi ben önü kaldırdım. Ön lastiğe, ön diske, ön janta, ondan sonra ön amortisöre, motorun içindeki bazı kısımlara ufacık da olsa gözle görülmese bile zarar vermiş oldum. Yani zevkli mi? Saçma sapan bir şekilde insanlar yetenek olduğunu görüyor, biliyorlar, düşünüyorlar. Doğru, yetenek ama saçma bir gereksiz bir yetenek. Ne gerek var? Gel otobanda yarışalım. Benimdir bu. Kolay gelsin. Şimdi dostlar yakın zamanda neresi burası? Ha, ikinci etapmış. Bunu elimize alalım. Hiç arkaya koymaya gerek yok. Yakın zamanda bir tane böyle su içerisindeyken yüzerken kullanabileceğim bir yüz maskesi mi desek acaba daha doğru olur. Kapıya as yazmış. Emret ikinci etap kapıya as. Müşteri yorumlarını bazen çok kınıyorum. Aha, bir tane daha bizim motorumuzdan ama elektrikli gibi duruyor. Bakalım neymiş. Ama bizim Suzan'ımız daha tatlı. Ne bu? Yok be, bizim motoru benziyor da elektrikli bu. Çok güzel değil. Honda yapıyor abi, Honda. Al bir Honda hayatında. E tabi Yamaha olursa onu da severiz. Şimdi nereye gidiyoruz? Evet, doğru yer.
Nasıl bakıyorlar? Nasıl bakıyorlar? <laughs> Geçen ne oldu biliyor musunuz? Şeyi anlatacağım ben ha. Bir şey de anlatacaktım ama unuttum onu, neyse. Aşağıda şeyi biliyorsunuzdur illa ki. Zekeriya Köyü'nün aşağı doğru giderken ya Terraci Plus ya da Terraci Hayat'ın olduğu böyle keskin viraj. Hatta keskin viraja girince böyle iç tarafında şey yapıyorlar. Taylat var sürekli böyle demir platformla etrafını çevirmişler. Oradan böyle hani nasıl biliyor musunuz? Yolun şöyle olduğunu düşünün ama ben bu tarafa doğru gidiyorum. Dur bakayım, öyle bir yol gelirse size göstereceğim şimdi. Olaya bakın şimdi, bu yol biraz daha geniş olduğunu düşün. Gerçi aynı hemen hemen ya. Şöyle gidiyorum. Keskin viraj var burada. Ben buradan böyle yata yata gidiyorum. Tamam, bu tarafta böyle sıfırası bu şekilde gidiyorum. Bu şekilde. Karşıdan bir otobüs geldi. Yol geniş he. Arka tekerini şuramdan geçerken gördüm. Şu arka tekeri şuramdan geçti. Ben fark edip biraz daha böyle sağa kaymasam, biraz daha yatmaya çalışmasam, Allah göstermesin, o arka teker benim kafama geçmişti. Artık kask mı kafama geçmişti, motorun egzozu mu bana geçmişti bilmiyorum ama hiç beyefendi kusura bakmasın. Arkasından da gittim. Şikayette de bulundum. Çünkü ben arkasından gittiğimi gördüğü zaman veyahut da böyle bir şey hata yapıp arka tekeri yapıp neredeyse arka tekeri değil bildiğin beni ezseydi veyahut da ezdikten sonra herhangi bir şekilde kornayı böyle durmadan basar, uyarı şeklinde, özür şeklinde bir şey yapsaydı tamam sıkıntı yok deyip geri gidecektim. Hiçbir şey olmamış gibi istifini bozmadan devam ettiği zaman ayrı bir sinir oluyorum. Hayır ben